Adam beş yüz bin coins'e on milyon kasmış. Yok artık. Abi bir şey söyleyeceğim, yeter artık ya. Yemin ediyorum yeter artık ya. Bu kanala her salı, perşembe, cumartesi, pazar inanılmaz FIFA Mobile videoları geliyor arkadaşlar. Kesinlikle kanala abone olup bildirimleri açın. Ben sizin yerinizde olsam kesinlikle abone olup bildirimleri açardım. Hani oyunu oynuyorsanız eğer kesinlikle abone olun. Bilgilendirme videoları, coins kasma videoları ve inanılmaz kadro kurma videoları falan gelmeye devam edecek. Ben olsam abone olurdum. Hemen abone ol, aramıza katıl. Diğer videolardan haberin olsun. Hadi başlayalım. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile yirmi birin ilk kadro yorumlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ben paketlerde aşırı şanssızım. Bugün gördüğüm paketleri kesinlikle muhtemelen çıldıracağım yani. Kimler neler çıkardı. Ben en fazla galiba seksen bir gen veya seksen iki gen çıkardım bu sene ya da maksimum seksen üç çıkarmışımdır. Eğer bu video iki bin beş yüz like gelirse kadro yorumlamalar devam edecek. Hatta ilk kadro yorumlamayı özel şöyle herkes bir like atsın, bir beş bin like yaparsınız arkadaşlar. Gücünüzü gösterin kankam. Hadi sen de like at, beş bin olur. Vallahi olabilir bak. Sen like atarsan harbiden olabilir. Hadi like at. Eğer iki bin beş yüz beğeniyi geçemezsek bir daha kadro yorumlama bölümü gelemeyecek maalesef arkadaşlar. Aynı zamanda bu akşam canlı yayında müthiş bir gen yükseltmesi yapacağız. Benim kadromun asıl hali bu şekilde değil. Ben çok daha güzel bir kadro kuracağım. Mbappe'yi falan alacağız bu akşam canlı yayında. altı, yedi, sekiz gibi başlayacağım. Nimo'dan takip edin. Gelin Nimo T V açıklamada nasıl geleceğinizi de detaylıca yazdım bu videonun altına arkadaşlar. Yani ben kadronun tamamını size göstermedim arkadaşlar spoiler yemeyin diye. Akşam canlı yayında yapalım. Akşam doksan yeni geçmeye çalışacağız. Geçeceğiz muhtemelen. Bayağı bir beceri geliştirisi falan biriktirdik. Şu beş milyon coins harcayacağız. Gerekirse cevher bile harcayacağız. Bayağı bir şeyler yapacağız. Gen yükseltme yapacağız. Gen yükseltme için bu arada biraz erken ama bunu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bütün kadro yorumlamalarda olduğu gibi görmüş olduğunuz gibi şu anda da kadro yorumlamayı Discord üzerinden yapıyoruz. Açıklamadaki linke tıklayarak arkadaşlar Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'umuza gelirseniz de şöyle bir durum oluşur. Kadrolarınızı kadro yorumlama yapacağım zaman, canlı yayınlarda kadro yorumlama yapacağım zaman kadrolarınızı bana gönderebiliyor durumda. İlk olarak Ramazan Özdemir'in kadrosunda sol kanata Mbappe gelecek. Benim de gelecek. Bugün doksan yeni geçeceğiz arkadaşlar. Jones yerine İlkay gelecek. Bütçe beş yüz bin. Aşağıda da paket var. Videoyu selam demiş. Aşağıda Allah Allah. Vallahi arkadaşlar yani çıldıracağız dedim. Daha ilk ilk kadrodan adam direkt paketini atmış. Gerçekten inanılmaz. Mbappe gelecek. Jones yerine İlkay gelecek. İlkay'ı satmayacak herhalde. İlkay gelecek demiş. seksen dokuz gen olarak kullanacak. Bence seksen dokuz gen kullanmak için erken bir tarih ama gayet güzel bir kadron var zaten. Full elit kadro kurmuşsun kardeşim. Böyle devam. Coins'in birazcık düşük kalmış. Bence İlkay'ı sat. Senin sana coins lazım çünkü. İlkay yerine stoper hatlarını falan güçlendirebilirsin. Çünkü Jones da Akpark Pro'da bence iyi oyuncular. Yani Lewandowski konusunda da gerçekten inanılmaz şanslısın. Aynı öneri son traforunda Edinson Cavani var. Gerçekten inanılmaz. Sol kanatın değiştiği zaman senin için de çok güzel olacak. Van de Beek var karşısında, Alex Telles, Lindelöf bir Manchester United hayranı sanırım. Gerçekten güzel bir kadro kurmuşsun kardeşim. Kim? Aynı zamanda arkadaşlar i butonunda A'dan Z'ye FIFA Mobile adlı bir video yaptım. Baştan sona izlerseniz bir sene boyunca FIFA Mobile'de neler yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Çok detaylıca FIFA Mobile'in bütün detaylarını anlattım. O videoyu da i butonundan gidebilirsiniz. Dün yayınlandı. İzlemeyenler veya baştan sona izlemeyenler şu anda da gidip izleyebilir. Bütün her şeyini anlattım FIFA Mobile'in. İndiremeyenlerin nasıl indireceğini bile anlattım yani o şekilde.
Ali Köse'nin kadrosundayız. Sol kanat Mbappe gelecek. Meo İlkay gelecek. Coins'i yeni etkinlik ve oyuncular gelince kullanacağım. Reis videoyu selamlar. Aleykümselam kardeşim. Evet, altı nokta üç milyon coins ve üç bin cevheri var. Gayet güzel bir hesabım var ve benim hesabıma yapacağımdan bu hesaba daha büyük bir gen yükseltme yapılabilir ki hayır abi öyle değil, çünkü bütün beceri geliştiricilerine basmışsın. Ben daha onları da basmadım ve kadromdan size hepsini gö- göstermedim. Hani doksan rating yine sen de olursun ama hani bana yakın olursun, onu da söyleyeyim. Gerçekten ama güzel kadrom var. Cevher biriktirmeyi de biliyorsun. Coins biriktirmeyi de biliyorsun. Oyunu en mantıklı şekilde zaten oynuyorsun. Canlı yayında izlerken asist almış. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten kralsın kankam. Sen zaten oyunu biliyorsun, halledeceksin diye düşünüyorum. Coinslerini harcayacağın zamanki kadro yorumlamada ben sana yine öneriler vereceğim. Abi şu anda elimde dokuz milyon coins eden Altaylar var. Abi şu anda elimde dokuz milyon coins eden Altaylar var. beş yüz bin harcayarak yaptım yatırımı. Altayları on binden aldım. Stopere keyfine Ramos alacağım. Sol kanata Mbappe gelecek. Öneri var mı seviliyorsun? beş yüz bin coins'e elli tane, on bin coins'e Altay almış arkadaşlar. Gerçekten şu anda merak ettim. Hemen bir oyuna girelim. Altay Bayındır'ın değerine bakalım. Gerçekten doğru mu bilmiyorum ama eğer doğruysa yer yerinden oynar. Hemen şöyle bir arkadaşlar Altay'a girelim. Altay Bayındır'ın fiyatı ne kadar? on bin coins'ten aldım diyor ama bakalım ne kadar fiyatı. yüz bin coins'e Altay Bayındır yok arkadaşlar. iki yüz bin coins'e bakıyoruz. iki yüz bin coins Altay Bayındır yüz yirmi beş bin coins oyunda. Adam beş yüz bin coins'e on milyon kasmış. Yok artık. Yani doğru mu söylüyor değil mi bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten beş yüz bin coins harcayarak elli tane Altay Bayındır almış olması lazım. on bin civarından aldıysa da hani otuz tane filan almıştır. Altay Bayındır da harbiden chat'e de baktım, sordum. Oyun çıktığında, pazar açıldığı anda yirmi bin coins civarıymış. Şu anda da arkadaşlar yüz kırk bin coins filan. Gerçekten inanılmaz kardeşim. Bu arada kadron da çok güzel. Yani bilmiyorum, inşallah söylediğin şey doğrudur ve güzel coins kasmışsındır. Bir sonraki kadro yorumlamada zaten anlarız doğru mu söylüyorsun yalan mı söylüyorsun ama vallahi inanılmaz şaşırdım. Gerçekten çok mantıklı bir hamle yapmışsın. Arkadaşlar şu anda ben bir kadroya girdim. Birazcık uzun bir süre konuşamadım. Ben oyunun daha bu safhasında doksan altı yerlik bir kadro göreceğimizi asla yani hiçbir şekilde tahmin edemezdim. Yemin ediyorum helal olsun. Şanslı mı başladın, ne yaptın bilmiyorum. Adam derece falan bile basmış. Gerçekten bayağı bir ilerlemiş. Adamın umrunda değil tabii arkadaşlar herhalde. FIFA Points falan da yatıran birisi muhtemelen. Full Bayern Münih kurmuş bu arada Kırklareli. Gerçekten helal olsun. Gerçekten muazzam bir kadro kurmuşsun kardeşim. Kalpliyoruz seni buradan. yüz doksan altı gen. Arkadaşlar aranızda daha yüksek yapan varsa yazsın yoruma. Bence yoktur bu arada. Herkes bu arada kendi kadrosu kaç rating olduğunu yorumlara yazsın bu videoda. Yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Tabii detaylıca bir şeyler de yazabilirsiniz. Kadrolarınızla ilgili kadro bilginizi verebilirsiniz. Mbappe, Pogba, İlkay gelecek. Bütçe fark etmez. Çok iyi bir taktiğim var. Önerin nedir reis? Çok iyi bir taktiğim var. Çok doğru. Neden? Çünkü Mbappe ile sırf uyum, uyum sağlasın diye Pogba'yı alıyorsun. İnşallah full kimya yine de yapar ki Odegaard kimya sağlamadığına rağmen full kimya yapıyor. Buraya Pogba'yı alırsan muhtemelen Ziyech'i kadrodan çıkaracaksın. Yani gerçekten bence mantıklı hamleler yapıyorsun. İlkay'la buraya kim geliyordu? Buraya Pogba mı geliyordu? Buraya sanırım Pogba geliyor. Buraya da Mbappe gelecek. Bence gerçekten çok mantıklısın. Çok güzel taktiğin var deyip kendine biraz ego kasmışsın ama mantıklı bir taktik kardeşim. Gerçekten böyle devam et.
Hiç önerim yok sana. Vardy var zaten. Çok mantıklı bir forvet kullanıyorsun. Bu oyunda kullanılması çok mantıklı. Maguire gibi uzun kafa vurabilen bir adam kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sene bu arada kafa özellikleri gerçekten oyunda çok önemli. Bunun sebebi de şu. Çünkü oyuncular artık eskisi kadar kolay kafa atamıyor ki bu da kafa özelliği yüksek olan oyuncuların değerli olmasını sağlayacaktır. İlerleyen zamanlarda bunu zaten herkes fark edecek. Kafa özellikleri önem kazanacak yani. K R C seksen yedi gen Manuel Neuer çıkarmış. Abi bir şey söyleyeceğim, bu şimdi ve sonra ödüllerinden bir de bir tane elit sadece. Yani oyuna muhtemelen yüz genlik bir kadroyla falan bıraktı oyunu muhtemelen. Sadece galiba bir tane çıkıyor. Çünkü ilk oyuncu olarak çıkmış sanırım, emin değilim ama çünkü ilk oyuncu en yüksek olarak çıkıyordu. Ve kaleci Neuer çıkmış. Yani pazar açıldığı anda umarım güzel bir fiyata satmışsındır yani. Gerçekten çok şanslısın. Umarım dediğim gibi güzel bir fiyata satabilmişsindir. Oo, Felix almış. Arkadaşlar burada Kerem'in karısı var. Burada Felix de almış. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben Joao Felix'in G M R'ını alıp onunla ilgili gerçekten dışarıda futbol sahasında bir video yapayım mı? Yorumlara yazın, eğer istek çok gelirse yapacağım G M R videosu. G M R alıp çok istek geldi bu arada. Eğer istiyorsanız bu videonun da yorumlarına yazın. Yapacağım. Çok güzel kadro arka planı falan oluyor. Muhtemelen yapacağım. Gerçekten çok güzel duruyor. Arkadaşlar. Abi diziliş ve ne istersen öner demiş. Lukaku'yu kadrosunda tutuyor. Kardeşim sen inşallah bu adamı pazar açılmadan önce çıkarmamışsındır. Eğer pazar açılmadan önce çıkardıysan bu Lukaku'yu, yani gerçekten pazar açıldığı anda on beş yirmi milyon coins'e satabilirdin diye düşünüyorum. İnşallah böyle bir hata yapmamışsındır. Şu anda da Lukaku'yu satıp gerçekten bütün oyuncuları seksen ikilik yapabilirsin. Herkesi böyle bayağı güzel oyuncular alabilirsin. Bence Lukaku'yu satıp kadrona daha iyi oyuncular al. Mesela Lukaku'yu sat, seksen beşlik bir santrafor al. Genel olarak da kadronu düzgün bir şekilde diz. Lukaku'nun yavaş yavaş değeri düşer diye düşünüyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. Yeter artık ya. Yemin ediyorum yeter artık ya. Abi bana maksimum seksen bir çıktı. Ben yüz yetmiş dokuz gen takımla kapattım sezonu. Bunlar nedir? Bir de kaleci çıkıyor seksen dokuzluk abi. Adamın üç milyon iki yüz bin coins'i var. Tamam abi güzel, hoşuma gitti kardeşim. Benim takipçilerim de kalsın ama bana niye çıkmıyor bunlar? Ben onu anlamıyorum. Gerçekten yani herkes neler neler çıkarmış, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şimdi ve sonra ödülünden Kante çıkmış. Bunu da göstereyim arkadaşlar. N'Golo Kante benim hayran olduğum bir oyuncu ve seksen altı iken bence fazla çünkü bana en fazla seksen iki mi seksen bir mi ne çıkmıştı? Ya yok artık abi, bunlar sırayla mı geliyor? Bir de Ramos çıkarmış adam ya. Gerçekten şaka gibi bak, cidden şaka gibi. Ve arkadaşlar son olarak Hakan'ın kadrosundayız. Bir iki güne Mbappe'nin gelmesiyle doksan olacağım demiş. Yarın Mbappe geliyor ve doksan rating olacak kardeşim. Gerçekten süper bir kadro kuruyorsun sen de kardeşim. Bakalım hangimiz daha iyi gideceğiz. Ben inşallah doksanın üstüne çıkacağım. Hakan birazcık hata yapmış ama benim yapacağımı yapmış. Bütün oyunculara bir derece basmış. Sonra herhalde birazcık bekle kardeşim bu arada. Elit oyuncu kimseye basma. Bütün coins'ini de harcamış. Güzel mantıklı bir kadro kurmuş. seksen dokuz gen. Umarım yakın bir zamanda sen de doksan gen olursun. Mbappe de geliyor. Şimdiden hayırlı olsun Mbappe'den.
Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olun, videoya like, yorum atmayı unutmayın. Bu arada bu Hakan FIFA Mobile indiremeyenler için videoyu yapan Hakan. O da yorum yazarsa yorumunu kalpleyeceğim Hakan'ın. Yorumlardan bulabilirsiniz kanalına. Evet arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda like atın. Bakın iki bin beş yüz like gelmezse video gelmeyecek ve videoları kaçırmamak için aynı zamanda abone de olun. Bildirimleri açın. Gerçekten bu videoda inanılmaz şeylerle karşılaştık. Bu akşam canlı yayında arkadaşlar kendi kadromu da yükselteceğim. Gen yükseltme yapacağız yani. Bu sezonun ilk gen yükseltmesi, doksan reytingi geçeceğimi düşünüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.